Bu arada bakar mısınız masamızda neler var Cem, bir bakalım bize nerelerden neler göndermiş değerli izleyenler.
Zonguldak'tan geldi gene bunlar.
Zonguldak'tan önce şuradan başlayalım. Çok güzel bir şey bu. Böyle ilk defa ben açık renk bir baklava görüyorum Cem.
Beyaz baklava bu. Ben de buradan şimdi hemen bir bilgisini vereyim.
Oo, kim gönderdi bize?
Bunu Zonguldak'tan şimdi kimlerin gö- gönderdiğini söyleyeyim.
Necdet Bey mi?
Necdet Bey Öncüoğlu. Necdet Tıskaoğlu oldu.
Necdet Bey öncü oldu. Çok teşekkürler ediyoruz.
Evet. Ee, beyaz baklavayı Ekol Pastanelerinin sahibi İbrahim Uzun ve Necip Uzun gönderdi.
Beyaz baklava. Sağ olsun. Ekmeğimiz patatesli mi?
Ekmeğini, Devrek ekmeğini Ek, Eren Ekmek Fırını sahibi Gümüşpınar Köyü Muhtarı İsmail Eren.
Peki forma?
O gönderdi. Forma Devre, Devrek Spor'un forması. Onu söyleyelim.
Çok güzel.
Bastonu söyleyeyim.
Ay bastona bayıldım. Söyle lütfen.
Evet.
Bak adıma da yazılmış, yapılmış.
Bastonu kim göndermiş? Evet. Özel olarak üreten de Ali Akçasu ve Necati Akçasu.
Bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Senin adına o. O senin bak şeyin.
Görebiliyor musunuz Ergün?
Çok özel bir bastondur yani söyleyeyim.
Gerçekten çok şık.
El emeği göz nuru.
Çok şık. Bunu e, kullanacaklar var bizim evde. İşe yarayacak.
Evet.
Bu böyle kalmayacak yani. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. O yüzden de tekrarda e, bunların hepsini organize eden ZONSİAD'ın iletişim direktörü Metin Kara'ya ve tabii ki Nejdet Tıskaoğlu'na, iş insanına, ZONSİAD Başkanı'na teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Vallahi.
Hepsini, bunu şimdi ekip arkadaşlarımız yiyecek.
El emeği, göz nuru çok değerli.
Evet.
Gerçekten aynı zamanda Kültür Bakanlığı sanatçısı değil mi Ali Bey, Ali Akarsu?
Bravo. Aynen.
Evet.
Aynen. O yüzden teşekkür edelim.
Teşekkürler ediyoruz.
Çok göndermişler bak. Ona teşekkür edelim ekmeklerde.
Tabii bütün ekibe dağıtırız efendim. Sağ olsunlar.